Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Sesim biraz garip gelebilir, kusura bakmayın. Şifayı kaptım, burun boğaz hepsi birbirine karıştı. Ama bugün F E D toplantısı var, faiz kararı var. Faiz kararı arefesinde o dakikalarda edilebilecek trade fırsatları var. Bunların üzerine konuşalım, temel ve teknik konuları değerlendirelim istiyorum kısaca. Hemen Bitcoin'e başlamam gerekirse Bitcoin anlık olarak yirmi bir bin iki yüz dolar civarında seyrediyor. Bulunduğumuz bölgede son videoda burada bir kanal yapısından bahsettim hatırlarsanız. Bu kanal yapısının dışına çıktı Bitcoin. Daha sonrasında toplayarak tekrardan içeriye girdi. Ama bu fiyat hareketleriyle beraber buradaki kanal yapısı ihlal edildiği için teknik anlamda ben bu yapı kendi önemini kaybetti diye düşünüyorum. Bulunduğumuz alan geniş bir bant. Burada on dokuz bin dolar destek konumunda, yirmi dört bin dolar ise direnç konumunda. Yani Bitcoin'de kısa orta vadeli trendi belirleyecek olan kırılım bu iki alanın birinin kırılmasıyla gerçekleşecektir. Burada şunu anlatmaya çalışıyorum. yirmi dört bin doların yukarı yönlü kırılımı yirmi sekiz bin doları hedefler. on dokuz bin doların aşağı yönlü kırılımı on beş bin dolarları hedefler. Yani burada Bitcoin'de kısa orta vadeli e, trendi belirleyebilmek için, fiyat hareketlerini öngörebilmek için bu destek veya dirençlerden birinin kırılması gerekiyor. Bu yüzden geniş bir bantta akümülasyon alanında olduğumuzu hatırlatmakta fayda var. Uzun vadeciler için değişen bir şey yok. Bu bölge hem kapitülasyon hem akümülasyon bölgesi olduğu için kademeli olarak bu bölgenin genel anlamda değerlendirilebilir bir alan olduğunu düşünmeye devam ediyorum. ETHEREUM tarafına bakmamız gerekirse Ethereum'da da burada oluşmuş olan bir uyumsuzluk vardı. Bu uyumsuzluk sonrasında Ethereum'da geri çekilme geldi. Direnç alanı denenmedi. bin yedi yüz otuz dolarları dört gözle bekliyordum. Ben de short denemesi yapmak istiyordum. Ama bu bölgeye doğru bu tarz bir hareket gelmedi. Geri çekilme sonrasında şu an bin dört yüz kırk yedi dolar civarında işlem görüyor. Burada bulunduğu bölgede ETHEREUM içinde artık ara destek olarak nitelendirebileceğimiz alan bin iki yüz ellili seviyelere tekabül ediyor. Yani Ethereum'da da aşağı yönlü bir hareket gelmesi halinde aşağı yönlü hareketin derinleşmesine neden olacak kırılım bin iki yüz elli bandında. Bu bölgenin aşağı yönlü kırılmaması gerekiyor ki Ethereum'da yukarı yönlü hareketin devamlılığını konuşabilelim. Direnç alanında yine aynı bin yedi yüz otuzlu seviyeler ETHEREUM için burada kendi önemini korumaya devam ediyor. Yani her üründe neredeyse büyük ve demirbaş ürünlerden bahsediyorum. Bu tarz bir bant söz konusu. Geniş bir bant. Burası bir akümülasyon alanı. Burası yatay hareket bölgesi. Burası trendlerin oluşmadan önceki yatay hareket alanı. Yani her üründe Yani özellikle kripto para piyasasında büyük düşüşler sonrasında bir akümülasyon süreci yaşanır ve şu anda da o sürecin içerisine girdiğimizi düşünüyorum. Yatırımcıyı bıktıran, elindekini sattıran, bu piyasa yürümez artık kaçıp gidelim dedirten bir dönem. Yani aslında işin en büyük, en sıkıcı, en tehlikeli kısmı geçti diye düşünüyorum ben. O büyük düşüşleri atlattık. Ha bundan sonra yine tabii ki destek testleri gelebilir mi? Yine gelebilir ama artık bıktırma döneminin hakim olduğunu düşünüyorum. Ve bu alanlarda yapılan yatırımları da genel olarak trade'e heba etmeden muhafaza etmeyi doğru buluyorum. Benim yatırım stratejim bu yönde. Tabii ki bir tavsiye değil. Herkesin risk, risk iştahına göre kendi portföyünü ayarlaması gerekiyor. Aynı zamanda A B D tarafında da burada yukarı yönlü bir hareket geldi. Hatırlarsınız son videoda burada dört bin on dolar bandının direnç alanı olduğunu konuştuk. Bu bölge denendi. Bu bölgeden red hareketi de geldi ama dört bin doksan ikili seviyelere doğru hala hareketin gelmediğini görüyoruz. Genel anlamda buradaki volatilitenin nedeni e, bu hafta içerisinde A B D tarafında açıklanan bilançolar, şirketlerin ikinci çeyrek raporları. Dün mesela e, Google tarafından e, ikinci çeyreğin kazancı açıklandı. altmış dokuz nokta altmış dokuz milyarlık bir kazanç söz konusu. Tahmin edilen de zaten yetmiş milyardı. Mesela o tarafta çok büyük bir e, sürpriz söz konusu değil. Bu yüzden yukarı yönlü küçük bir hareket geldiğini de görüyoruz. Ama eğer firmalar beklentinin altında bir kar açıklıyorsa veya beklentinin üstünde bir zarar açıklıyorsa bu tarz durumlarda U S beş yüzde de aşağı yönlü hareketler görmemiz gayet olağan oluyor. Ya U S beş yüzü temel olarak aşağı yönlü tetikleyen neden bu oluyor. E, o, bu da tabii ki kripto para piyasasını dolayı yoldan etkiliyor. Dolar endeksinde durumlar aynı. Dolar endeksinde yüz beş nokta yirmi altı bandı burada destek konumunda. yüz dokuz bandı da direnç konumunda. Burada da, e, hala konsolidasyon bölgesinde olduğumuzu söylemek isterim. Bugün uygulanacak F E D kararıyla beraber dolar endeksinde de volatil hareketler görmemiz mümkün. Bu tamamen kaç baz puan uygulanacağına bağlı bir durum. Onun da zaten detaylarını şimdi konuşacağız. Bitcoin dominansına bakmam gerekirse altcoin'leri ilgilendiren en önemli verilerden birisi. Burada kırk iki nokta otuz beş seviyesine kadar geldiğimizi görüyoruz. Bu veriyi ben uzun vadede değerlendirmeyi her zaman daha doğru buluyorum. Uzun vadeli yani haftalık bazda baktığımız zaman da burada da yine büyük bir bant, yani kırk ila kırk yedi buçuk arasına sıkışan bir Bitcoin dominansı söz konusu. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili önceki videolarda ben düşüncelerimi belirttim.
Bitcoin ilk etapta rally se-, senaryosundan bahsediyorum. Hareketini tamamlayacak ki para altcoin'lere akmaya başlasın. Burada da içinde bulunduğumuz bölgede dominansın en azından kırk yedi buçuk seviyelerini kırıp yukarı yönlü gitmesini beklemek gerekir ki genel anlamda altcoin'lerde rally ortamı oluşabilsin ve kırk yedi buçuk kırıldığı zaman bu Bitcoin'in yükselişine tekabül etmeli. Keza ben başka senaryo görmüyorum. Yani U S D T dominansının yükseldiği bir ortamda mesela diyorum. E, burada, e, dominans yukarı yönlü gidiyorsa eğer, e, Bitcoin düşüyordur ve Bitcoin'e altcoin'lerden para kayıyordur. Yani şu an bulunduğumuz alanda bu çok zor olduğu için Bitcoin dominansının yukarı yönlü hareketi tamamen Bitcoin'in yukarı yönlü hareketine endekslenmiş durumda. O yüzden genel anlamda altcoin'lerle ilgili hala, e, biraz daha çekimserim. Yatırımlarımı ben de yaptım. Ben de bekliyorum. Ama böyle ilk etapta o Bitcoin hareketi gelmesi gerekiyor diyorum ya. O hareket hala gelmediği için altcoin bazında teknik analiz yapmayı biraz doğru bulmuyorum. İnanın bana ilerleyen periyotta, dönemde mutlaka altcoin özelinde de analizler yapacağız. E, o günlerin gelmesini ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Endekslere baktığımız zaman U S D T dominansını da es geçmememiz gerekiyor. Burada oluşmuş olan çok, e, önemli bir trend var. dört saatlik bazda bu trendten yine red yediğini görüyoruz U S D T dominansının. U S D T dominansı bu trendi yukarı yönlü kırarsa tekrardan sekiz sıfır sekizli seviyeler gündeme gelecektir. O yüzden Bitcoin hareketini takip ederken buradaki kırılımı da takip etmekte fayda var. Destek bölgesi altı otuz üç. altı otuz üç bandı aşağı yönlü kırıldığında beşli seviyelere kadar hareketin sertleşmesi de beni şaşırtmaz. İşte Bitcoin'de yirmi sekiz bin senaryosunu tetikleyecek olan destek kırılımı da U S D T dominansı tarafında bu olur. Yani U S D T dominansı eğer sekiz sıfır sekizli seviyeleri kırıp yukarı yönlü gidiyorsa, mesela burada bir çanak formasyonu oluşturuyorsa diyelim, böyle bir durumda Bitcoin'de on dokuz binin kırıldığı senaryo oluşuyor. Ama yok, al-, altı otuz üçlü seviyeler aşağı yönlü kırılıyorsa işte o zaman Bitcoin'de yirmi dört binin kırılıp yirmi sekiz binlere gittiği bir senaryo gündeme geliyor. Yani Bitcoin fiyatıyla beraber bu endeksi de takip etmekte fayda var. Şimdi bu akşam F E D tarafından yetmiş beş baz puanlık bir faiz artışı bekleniliyor. Uzun vade yatırımcıları bundan sonra anlatacağım kısım kesinlikle bağlamıyor. Yani ben burada kısa vadeli trade'den bahsedeceğim. Keza bunu neredeyse tüm F E D toplantılarında ben de uyguladım. F E D toplantısında faiz kararı esnasında piyasada üç yüz, beş yüz, bazen bin dolarlık volatil hareketler oluşuyor. Bu volatil hareketlerin yönünü karara istinaden eğer öngörebiliyorsak bu yönde de vurkaç pozisyonu açabiliriz diye düşünüyorum. Keza dediğim gibi ben, benim de uyguladığım en önemli taktiklerden birisi oldu bu F E D toplantısı arifelerinde. Bugün yine bu tarz bir fırsat gelmesi mümkün. O yüzden genel olarak düşüncelerimi aktarmak istiyorum. Arkadaşlar yetmiş beş baz puanı piyasa zaten fiyatladı ve kabullendi. Burada F E D tarafından piyasaların yükselişi, enflasyonun beklentinin üstünde gelmesi gibi nedenlerden dolayı yüz baz puanlık bir hamle gelirse piyasada anlık olarak short pozisyon için imkan oluşacaktır. Bakın burada anlatmak istediğim şey şu. yetmiş beş baz puan pozisyon açmak için makul bir karar olmaz. Yani yetmiş beş baz puan uygulandığı bir ortamda ben pozisyona girmeyi doğru bulmam. Ama yüz baz puan açıklandığı anda piyasada oluşacak olan anlık volatiliteden dolayı, aşağı yönlü panik satışlardan dolayı küçük bir short imkanı oluşabilir. Ha buradaki mantık aslında tamamen şu. Bu pozisyon üç beş dakika bile kalabilir. Yani o kadar kısa süreli bile olabilir. Buna hazırlıklı olmak gerekiyor. Çünkü yüz baz puan öyle bir hamle ki içinde bulunduğumuz konjonktürde. İlk etapta panik satışları tetiklese de sonraki süreçte, kısa vadeden bahsediyorum yine de, yatırımcıların aklında direkt şu algı oluşacak. F E D artık uygulayacak bir koz bırakmadı. Elinden gelen her şeyi yaptı. Yani yüz baz puanın uygulandığı bir ortamda eğer short yönlü bir pozisyon açılacaksa da kar görüldüğü anda o pozisyonu terk etmeyi bilmek gerek. Açgözlü olmamak gerek. Bununla ilgili anlık olarak Twitter üzerinden F E D faiz kararını ben de bildirmeye çalışacağım. Yani ne kadar hızlı olursanız burada aslında o kadar iyi bir imkan oluşmuş oluyor. Dediğim gibi yetmiş beş baz puanlık bir hamle pozisyon için benim adıma makul senaryo değil. Ama yüz baz puan uygulanırsa uygulandığı anda hızlı bir şekilde vurkaç short pozisyonu denemek isterim. Böyle bir durumda on dokuz bin dolarlara kadar hareket gider mi? Yani kestirmek zor. yüz baz puan gerçekten de böyle insanların hayal edemediği bir e, durum aslında. Düşünsenize iki ay önce elli baz puandan korkuyorduk. Bugün yüz baz puan olur mu diye konuşuyoruz. O yüzden tamamen vurkaç pozisyonu, tamamen pozisyonu açtın, karını aldın, kapat durumu. Yani yetmiş beş baz puanda bir hamlem olmaz. yüz baz puandaysa anlık olarak haber geldiği anda küçük bir short pozisyon denemesi yapmak isterim. Twitter üzerinden faiz e, kararını çok çok hızlı bir şekilde ben de size aktarmaya çalışacağım. Bugünlük bu kadar dostlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Bir sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.